Geldim, geldim, geldim. Oha! Ne oluyor? Bu kadar kalabalık mı gidiliyor boss'a? Nereye bırakayım hayvanımı? Selam. Hayvanımı nereye bırakayım? Ölmez değil mi hayvan burada? Tamam. O pete bak. Rex'i çıkaracağız. O iki yüz otuz üç level Rex. Gel burada bırak, sırtındakini de bırak. Tamam. Shizo, seni bırakıyorum ama kaybolma, okey? Geri geleceğim, alacağım seni. Usludur. <laughs> Aşık oldum, favorileri lider oldu.
Beni bırak ya şerefsiz köpek, adi herif.
Burada bırak, sırtındakini bırak. Rex'i at, çembere gir Rex'le. Tamam. Merhaba. Çembere gireceğiz. Nereye girebilirim? Yer bulabilirsem geleceğim.
Beni bırak ya şerefsiz köpek, adi herif.
Girdim mi? İnşallah sığdım. Rex'in altında bekle. Tamam. Giga mı var burada? Görmedim. Büyük ihtimal vardır boss'a gideceğimize göre. Ne diyor? İçeride beni takip et U T'deyim. İn Rex'i altında bekle. İçeride beni takip et. Tamam. Seni takip edeceğim. Bunu da evcilleştirmeye çıkmıştık. Boss fight'e gireceğiz.
Bak.
Çok heyecan. Hey.
Hi.
Hi. <laughs>
Hadi başlayalım.
Ne verdi? Potion. O galiba bol bol lazım olacak. Okey. Onu nereye koyalım? Buraya koyalım.
Can basmak için içeride, tamam. Işınlanmaya kalan süre on sekiz saniye. En fazla on karakter ve yirmi ya- yaratık girebilir bu. Oo, bütün yaratıkları almışız. Wow. Peki bu ne için? Bunun, bunun damage'i az değil mi? Bu otçul hayvan niye geliyor onu merak ettim. Boss'un dibine girme abla, stun atıyor. Okey. Benim Rex nerede? Rex. Benim. <laughs> Tank, stego veya üstünü binerler pompalı için. Hmm. Pom- yani eline silah alabilmek için mi biniyorlar ona? Sen geride kal, onlar her şeyi halleder. Okey. Yusi bekle sen. Tamam. Çok da geri kalma Yusi, izlet bize. Okey. Kendime güvene bir şey güvende alayım da öyle. Atak yap. Bu kadar Rex'ler Rex'ler çok havalı değil mi ya? İşte bunu ekipçe oynayacaksın bu şekilde. Daha keyifli olabilir. <clears throat> P V P'ye de mi böyle gidiyorlar acaba? Sıkıştık. Maymun ne yapıyor peki? Maymun. O ne yapacak? Ben geride duruyorum. Biraz daha geri. P V P daha havalı oluyor, daha heyecanlı. Galiba burada dursam yeterli herhalde. Arada gelen küçük hayvanları kes reklesi. Okey. Tamamdır. Ben de.
Buff aldık galiba. Şu an buff aldı herkes herhalde. Oo, boss. Ama ben küçük hayvanları keseceğim. O nasıl boss? <laughs> Boss ne veriyor acaba? Dur. Şuraya hayvanlar geldi, dur. Gelin. Ne oluyor ya? Şunu kessin. Bana çamur atıyor. Ah, bir, bir tane kill aldım. Bir daha geldi şerefsiz. Şuna yardımcı olalım.
Hello.
Aa, gü- çok güçlü ya Rex. Ben de istiyorum bir tane. Bir tane daha evcilleştirelim. Okay. Nice. Başka gelen yok şu an. Okay. Boss nerede? Boss kestik mi? Ha, yukarıdaymış. Oo, bize atlayacak. Yok, kaçıyor. Gel yanıma, geri gel. Gel gitme. Geri gel. Okay. Üstümüze zıplayacak herhalde. Ananı bana geldi. Kaç. Kaç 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 kaç. Ananı sik.
<laughs> Boss kesiyoruz Williams, hoş geldin. Bana geliyor. Ben uzak durmak istiyorum. <laughs> Lag girdi. Dışkı mı atıyorlar? Ben de <laughs> çamur atıyor. <laughs> Ben çamur atıyor zannettim. Ranas Vera. <laughs> Boss oraya gidiyorsanız zıplıyor. Ay çok eğlenceli. Evet, boss gerçekten çok güzelmiş. Hı. Taş atıyor bu. Evet, taş atıyor bir. Hmm, İnşallah benim üstüme atlamaz da. Ha, kayboldu. Hmm. Atladı şu an galiba. Dedi. İyi, canı neredeyse yarıya indi. Beni kaybetme, tamam. Uçan hayvanlar geldi bu sefer. Uçan hayvanlar var bak, hop hop. Maymun da geldi. Dışkısını atıyormuş. Ben çamur zannediyordum, biliyor musun? Bu dışkıymış. <laughs> İğrenç. Öl artık lütfen. Evet. Ekranımı kirletti. Sizdeki maymun buff mı atıyor? Galiba bu kırmızı olan buff atıyor. Şu kırmızı yaratık var ya önümde. O buff atıyor. Böyle bağırıyor, buff atıyor bize. Tam bir tane daha maymun var, onu halledeyim. Dur geri çekileyim. Çok ileri geldim galiba. Oo, bura kalabalıkmış. Dur adama yardımcı olayım. Maymun kaynıyor etrafı. Adamı koruyalım.
Support niye yok arada, onu bilmiyorum. Ben onu, onu merak ettim. Support niye yok mesela? Alfa bu galiba. Gel sen uzak kalma. Tamam. Maymun yine zıpladı. Ölmek üzere maymun. Üstüm kalabalık. Bana geldiler. Ay Rex. Ay no. Rex'in canını indirdiler. Ay ilk defa boss'a bu kadar yaklaştım. Kaç. Kaç. Beni giyiyor beni. Hello.
Beni bırak ya şerefsiz köpek adi herif.
Bana geliyor oç. Kaç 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 kaç.
Beni bırak ya şerefsiz köpek adi herif.
Kanattı Rex'i. Kartal hoş geldin. Evet, baya güzel ekip cidden. Bu server, iyi ki bu serverda başlamışım. O kadar mutluyum ki. Cidden server çok güzel. Ve her şey hepsi benim üzerimde şu an. Server cidden çok güzel. Wow. İlk defa düşün yani, yıllardır Ark oynadım. İlk defa boss'a, boss'a girdim. <laughs> Çok hoşuma gitti. Öldürdük mü?
Beni bırak ya şerefsiz köpek adi herif.
Öldü mü? Aa, ölmemiş. Kaç. Bir tane boss'a ısırabilir miyim? Dur. Benim arkam Rex. Help. I need help. Bir tane boss'u ısırabilir miyim? Dur merak ettim.
Öldü. <laughs> Ben buradan bir çekileyim bir dakika. Şu maymunları öldürelim. Ne loot verecek acaba? Çok merak ettim. Harbiden bu bir de loot verecek değil mi? Aa, ben öldü zannettim. Armorumu mu kırdı? Ne oldu? Hayır. Oha! Ne oldu? Engramlar öğretti bana. Loot yokmuş. Aa, loot yokmuş. Ne oldu? Etlere bak. Evet, seviye atladın ve Rex seviye atladı. Ne yapıyoruz şimdi? G G. Boss'u evcilleştirebilsen ne güzel olurdu. Harbiden boss çok havalı görünüyordu. <laughs> Baya iyi yalnız o öğrettikleri. Gerçekten mi? Dur bakayım. Ne öğrendik? Level atladık. Şunları öğrendik. Aa, okey. Şu uçabilen kıyafetlerden değil mi bu? Bu neymiş? Kaya ejderi eğeri. Bunlar açıldı. Şu ne bilmiyorum. Oyunum hata verdi arkadaşlar. Oyun hata verdi. Yani dondu şu an. Ha, pardon. <gasps> Çok keyifliydi.
I need help. Hey, hi.
<laughs> Sıkıştım. Ne oldu şimdi? Rex'i alayım, tamam. Dur topun içine koyayım. Sayıyor. Cidden çok keyifliydi. Dur. Ya da kalsın hediyem. Hayır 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 hayır. Hediye olmasın. Ben kendimi evcilleştireceğim.
Attım. Yanında. Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Ah şimdi Shizu. Aferin, uslu durmuş. <laughs> Uslu durmuş. <laughs> Başına bir şey gelmemiş tabii, cevizi falan. Aldım kuşu aldım. Unutur muyum? Buradan base'e dönelim. Gece oldu.